Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün eskiz defterimde yaptığım, bu eskiz defteri bitti yani. Sonra arkadaşlar ben eskiz defteri bitti diye eskiz defteri sipariş ettim bunun aynısından. Ama ben bunun ölçüsünü falan filan ben bunun ölçüsünü unuttum. Baktım böyle hayır yani <laughs> ya bu ne? Bu ne ya? Aradaki boy farkına bak. Neyse. Ben de bunu ne bileyim yolda falan belki öyle yürürken falan <laughs> kullanırım da. Belki de bilmiyorum anneme veririm ya da. Bilmiyorum. <laughs> Öyle kaldı. Neyse belki pazartesi falan geri sipariş ederim bundan. <laughs> Arkadaşlar öğrendim bu arada. Bunun ölçüsü küçük olanın ölçüsü 10, pardon 9'a 14. Bu benimki normal A5 boyutunda olanında. Boyu 13'e 21 arkadaşlar. 13'e 21 olduğunu öğrendim bunun. Bu 9'a 14. 9'a 14 almak yani bilmiyorum. 9'da bence 9'a 14 almayın yani. Küçük biraz. Ama tüm ne bileyim çok böyle ne bileyim böyle tramvay falan metrobüse biniyorsanız alabilirsiniz yani işinize yarar. Ne bileyim not alacaksanız falan. Ama yani çizim yapacaksanız benim gibi böyle kare şeyler kullanın. Her neyse şimdi son yaptığım resimlere gelmeye çalışıyor. Ha, en son resmim bu. Bu çok kötü bu arada. Ben niye bunun videosunu çektim onu da bilmiyorum. Neyse. Sonra burada ay dur. Sonra arkadaşlar burada One Piece'ten Luffy var. Şöyle gördüğünüz gibi. Fotoğrafını şu an koymaya üşendim. Ama Pinterest sitesine Luffy yazarsanız belki çıkar bilmiyorum. Ya da çıkmazsa sizin şanssızlığınız. Burada Itachi var arkadaşlar. Tatlı Itachi yaptım. Eliyle şöyle yapıyor falan. Böyle. Sonra Sasuke yaptım. Ama arkadaşlar Sasuke güzel olmuştu aslında. Tek sorun şu şey izi kaldı. Kurşun kalem izi kaldı. Sildi, silgi pek silmedi. Burada Sanji var arkadaşlar. One Piece mangasının bir tane manga paneli yani Sanji. Çok seviyorum bu arada Sanji'yi yani. One Piece'de 110. bölümde miyim ne işte çok seviyorum. Hatta bu videoyu çektikten sonra montajladıktan sonra YouTube'a attıktan sonra izleyeceğim yani. Evet çok seviyorum Sanji'yi. Adam ya. <laughs> Burada arkadaşlar Eren Yeager var. Tataka. Eren'in böyle bir fotoğrafı var. Obito vardı. Devam edecektim. Neden devam etmediğimi bilmiyorum. Çok kötü oldu zaten. Sonra arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum da böyle Gaara'nın hani şey var ya Naruto animesinin mangasındaki bir manga panel. Gaara ile şeyin Rock Lee'nin. Rock Lee miydi? Evet Rock Lee'nin. Savaşı mı dersek ne işte öyle. Ama arkadaşlar burada Naruto var. Naruto pek yani yüzü orantılı olmadı. Birazcık fazla uzun oldu yüzü. Ama yani bir de arkadaşlar çok fazla gözün etrafından böyle geçtim rimel sürmüş gibi oldu. Neyse yapacak bir şey yok böyle yani. Bu eskiz defteri de bu kadar.
Evet yani koskoca bu kadar eskiz defteri bitti. Yani şu aradaki var. Belki aranızda bu videomu hatırlayanlar vardır. Yani düşünün. Evet yani. Şimdi hayır yani benim anlamadığım buna mı çizim yapacağım yani. Bilmiyorum buna mı çizim, buna yapamam yani. Kamerada çok küçük görünür. Dur bekle. Eskiz defteri bulabilir miyim acaba? Var mıdır böyle küçük defter? Arkadaşlar buldum. <laughs> Neden kapakta bu adam var hiçbir fikrim yok. Sadece resimler falan filan. Her neyse. Arkadaşlar bu benim belki ben bunu ince... <laughs> Bak arkadaşlar bakın. Oni-chan Umi yazıyor burada. Ne bileyim bu defter benim bayağı eski benim. Eski dediğim 5 ay, 6 ay hatta 7 belki. O kadar ay önceki de bunu 52 saniyede yapmıştım. Neden bilmiyorum. Öyle. Arkadaşlar benim portrelerim eskiden bayağı kötüymüş. Hala kötü, eskiden de kötüymüş yani. Ya evet işte. Burada kendim yapmışım. Kiloluyum ben birazcık. Ondan sonra el falan. Burada da el var. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Öyle bir şey yapmışım. Çirkin bir adam. Hiç, çok hiç güzel çizememişim. Birkaç ağız böyle akıldan denemeler. Eijiro olmamış. Poz olmamış. Bu yani olmamış. Ondan sonra burada boy erkek. Bu da yani kafası büyük biraz ya da yo kafası iyi aslında. Yani neyse burada iki tane adam böyle falan çok çirkin. Çok kötü çizimler ya. Bunlar eski olduğu için mi öyle geliyor aklıma? Bak şu gözleri ben daha yeni çizdim buna. Şu karakterler ama eski. Bak buna ben çivi demişim. Bak bu karakter var ya bunun çivisini yapmışım. Bu iğrenç ya. Çok çirkin. Allah'ım. Bu ne hocam yani? Hocam bu ne aga? Bu ne hocam? <laughs> Bu Spider-Man logosu hocam. Bu kim? Asıl hoca bu kim hoca? Hoca bu kim hoca? Hoca asıl bu kim hoca? Üf bak bu güzel. Bunu güzel yapmışım harbiden. Ve buna diyecek laf yok. Bu güzel olmuş. Gereksiz <laughs> resimler var. Bu abla yani boynu çok küçük. Mikasa yapacakmışım. Kafası büyük oldu. Tekrar küçülteyim dedim. Olmadı. Öyle saçma bir resim. İşte böyle yakışıklı abi falan. Arkadaşlar burada Draken çizdim. Draken'in manga paneli. Belki biliyorsunuzdur. Belki bilmiyorsunuzdur. Zaten arkadaşlar Pinterest'e ne bileyim Google'a Draken manga panel ya da ne bileyim Draken manga yazsanız direkt çıkıyor bu. En başta falan. Burada birkaç deneme falan böyle işte saçma sapan ne bileyim. Burada işte öyle öyle bir şeyler falan var. Arkadaşlar uykum vardı. Ona rağmen çizim yapasım geldi. Bir tane aklımdan Eren yaptım. Akıldan kalan kısımlarla Eren yaptım. Öyle saçma bir şey oldu. Neyse.
Şimdi ne çizeceğimi bilmiyorum. Arkadaşım yazmış videodayım. <laughs> Videodayım. Benim dayım videomuş değil mi böyle? Ne kadar iğrenç espri ya. Koro Sensei. Ah, Koro Sensei çizeyim. Koro Sensei. Koro Sensei. Bana ne oluyor hocam? Aga bana ne oluyor aga? Niye bu kadar gaza geldim? Koro Sensei. Arkadaşlar ben de Suikast sınıfının animesini izledim. Yani bir bölüm izledim sadece. Ama mangası çok daha güzel yani. Aslında arasında pek bir fark yok ama ben bilmiyorum. Manga okumayı daha çok seviyorum ve ilk defa manga aldığım zamanlarda aldım. O yüzden bayağı heyecanlıydım. Her neyse işte öyle. Yani <laughs> konuşamıyorum. Her neyse işte arkadaşlar şimdi Koro Sensei'yi çizeceğim. Kolay mı olacak, zor mu olacak göreceğiz. Bu arada arkadaşlar atıyorum ki yani suikast sınıfı yani Assassination Classroom'u sevmeyenler var. Konusu saçma diyenler var da. Tövbe Allah'ım vallahi sinirlerim bozuluyor onları diyene. Yani animeden daha bir bölüm izlemiş konusu saçma diyor. Size önce bakın arkadaşlar. Bence şu an okuduğum, şu an 18'e kadar okudum ben bu mangayı. Suikast sınıfını 21'e kadar zaten. 18'e kadar var. Bir de 21 var bende. 19'da 20'yi almam lazım. 21'i daha okumadım. 19'da 20'yi okuyacağım çünkü. Yani şey diyorlar. Ne bileyim saçma bir tane adam var. Öğrencileri onu öldürmeye çalışıyor falan. Çok saçma diyorlar arkadaşlar. Suikast sınıfının 15, 16 bir de 17. mangasını eğer okursanız yani oraya kadar gelirsin ya da ne bileyim ikinci sezon kaçıncı bölüm oluyor? İkinci sezon 15. mi ne? O kadar o bölüme gelirseniz eğer Suikast sınıfının ne kadar güzel bir konusu olur, ne kadar iyi yani düşündükleri ne kadar güzel olduğunu anlayacaksınız. Böyle boş boş lafları diyorlar. Sinirim bozuluyor. Arkadaşlar Koro Sensei'nin bir tane resmini buldum. Şimdi onu çizeceğim ama boyayacağım da üstüne. Ve bu arkadaşlar tek sıkıntı şu defter kapanıyor. Bak sinirlerim bozuluyor. Başlayalım bakalım.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit 'cause I think that you're running. I just do this shit 'cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah.
I don't even know what else to say. I'm gonna let that 808 right out though.
Yeah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Koro-sensei çizimim bitti. Daha çok böyle çizim falan yani işte abone olun. Tek diyeceğim o. Öyle istiyorsanız abone olun, istiyorsanız abone olmayın, istiyorsanız like atın, istiyorsanız dislike atın. Yani sevdiyseniz like atın ama yani sırf ne bileyim yani belki yaşımdan dolayı, belki de ne bileyim ya işte öyle bazı yani kusura bakmayın da bazı öyle aptallar var. O yüzden yani saçma sapan şeyler yapmayın.
Neyse, Koro-sensei çizdim. Çizimi beğenmediyseniz ne yapacağım yani. Boyalarım arkadaşlar benim bitmiş. Yeni boya almam lazım. O yüzden böyle biraz boyaması kötü oldu şu kıyafet boyaması. Tek sorun o yani. Bilmiyorum. İşte diyeceğinizi değil aman. Ben çok boş yapıyorum şu an. Ay, hadi bay bay.